Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyenlerin adına da niyetlendim arkadaşlar. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanımız bize bugün neler söyleyecekmiş. Hep birlikte dinleyelim. İnşallah güzel şeyler çıksın diyorum fincanımızdan. Şimdi öncelikle yorum yazan bütün güzel yürekli arkadaşlarıma, dinleyip takip eden tüm arkadaşlarıma buradan selamlar. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Kanalıma destek olmak için arkadaşlar abone olabilirsiniz. Zile basıp tamamını tümünü işaretlediğiniz zaman da gün içerisindeki videolarımdan haberdar oluyor olacaksınız. Şimdi fincanımı açıyorum ve bana güzel şeyler söylesin enerjimi de gönderiyorum. Bakalım neler söylüyor bu fincan bizlere. Evet, şimdi yollarınız var. Bu yollar kapalı. Ve hep yolun sonunda zaten ikilemleriniz var. Hani gideyim mi gitmeyeyim mi? Yani yolun sonundaki sohbet olmalı mı olmamalı mı kaygısı sanki bu. Köpüklü, yani içinizi sıkacak bir mevzunun olduğunu. O yüzden de bu yollara giderken de aldığınız kararda aslında kararsızlıklar yaşadığınızı görüyorum açıkçası. Burada bir iki kişilik bir konuşmanız var yola dair yeni. Ama bu yolu ben açık görüyorum. Bu sıkıntılı ettiğiniz, yani gidersem o mevzular açılır mı? Ya da işte hani bir miras mevzusu açılacak belki. Bir tatsızlık var o yolun sonunda yani. Pek bir gidesiniz de yok. Ama şuradaki gördüğüm yolda iki kişi gidiyorsunuz ve açık bir yol. Onun temiz olduğunu görüyorum. Çok temiz, güzel bir niyetinizin gerçekleşecek olduğu çıkmış burada. Tertemiz. Hatta bu niyette iki parça bir şey var. Yarısı birisini, yarısı birisini ilgilendiriyor. Hani ikisi de çıksın gibi bir bütün niyet o ama tertemiz görüyorum açıkçası bu niyetinizi. Şimdi arkadaşlar memnuniyetsiz bir insan var. O insanı siz alt etmeye çalışmışsınız. Yaptıklarınızla pek memnun kalmayan, aslan gibi de ama aslan gerçi biraz küçülmüş. Yani biraz dediğim dedik olan, pek her şeyden memnun kalmayan bir erkek figürü görüyorum. Baba, abidir, arkadaş, ortaktır bilemem. Ya da partnerinizdir bu. Biraz aslanvari bir insan bu. Dediğim dedik bir insan. Yani böyle kükreyen, güçlü bir karakter. Ama siz o insana dair artık nasıl söyleyelim, o insan aslanın üzerine oturmuş olduğunuzu görüyorum. Yani sizin artık güçlendiğiniz koz elinize geçmiştir. Siz kendinize güveniniz artmıştır. Bir şey var orada yani net gördüğüm. Ama çok da güzel, hatta karşınızda bir insan var, destek alıyorsunuz. O insan sizin iyiliğiniz adına tavsiyelerde bulunabilir. Güzel şeyler söylüyor. İyi niyetli bir insan. Karşınızda konuştuğunuz ve sonrasında sizin aslında çok güzel bir kısmette eriştiğinizi görüyorum. Bu memnuniyetsiz insanın artık hükmü, hani onun devri kapanıyor diyebilirim yani.
Şimdi bir kere iki kişi bir şeyi sırtlanmış, kaygılı olduğunuzu görüyorum. Yani şöyle günümüze baktığım zaman ben yüreğinizi ferah tutamadığınızı, bunun için bazı kaygılanacak sebeplerinizin olduğunu görüyorum. Bir insan yüzük tutmuş, bu evlilikle alakalı kaygıların artışı demek. Evli arkadaşlarım eşine dair bazı kaygılar besliyor. Ya da hayatınıza biri girdiyse eğer o kişiye karşı kaygılısınız demektir aslında bu. Bir güven problemi yaşandığını görüyorum. Sanki böyle bunun üzerine konuşmalar yaşanıyor. Bazılarından, birilerinden fikirler alınıyor ya da danışıyorsunuz. Burada aslında mesaj şu: yalnız kalın, kendinizi dinleyin, karşı tarafa da bu kadar vesveseli yaklaşmayın. Gözlük takan bir insan tarafından gelecek bazı fikirler ya da önerileri çok da sağlıklı bakmayın uyarısı vermiş bir fincan var. Aslında karşı taraf evliliğinizle alakalı bir uğraş içerisinde. Ama bu ara fikir ayrılıklarınızın arttığını görüyorum. Şimdi iki kişi karşılıklı konuşmanız var. Bu daha doğrusu arkasını dönmüş bir eş burada. Sizin kaygılarınız onu artık çok sıkmış, boğmuş. Belki bazı şeyleri tekrar düşüp anlatıyorsunuz. O sıkmış görüyorum açıkçası. Ve sizin bu kadar çok konuşmanız ya da vesvesele yaklaşmanız o insan da arkasını döndürmüş size. Ve iki kişiyle konuşmasını görüyorum arkadaşlar. Partnerinizin iki kişiyle konuşmasını görüyorum. Yani size arkasını dönmek üzere artık bu fincan boşu boşuna vesveselerle bulunmayın. Aynı şeyleri tekrar tekrar söylemeyin uyarısı veriyor. Neyse ki burada böyle almış bir insan, yani sizin beraberliğiniz adına konuşma hali var. Mart ayında 3. Çünkü 3 rakamı çok baskın burada. Sanki bir 3 aylık içerisinde, zaman içerisinde bazı şeyler netleşecek gibi. Bir kere bir insan size oturup konuşmanız için vesile olacak. Yani bunu çok net görüyorum. Biriniz bir tarafta, biriniz bir tarafta, ortada bir insan kalmış, bayağı sizi konuşturacak. Yüzleşme ortamı sağlanıyor. E harfi var, Ç harfi var arkadaşlar. Konuşturacak kişi de mevcut olabilir. O yüzden net birinin yanında değil, ortada kalmış. Net bir harf görünce söylüyorum biliyorsunuz. Şimdi ortada bir tane çocuk, bir arada kalan bir küçük kişi kalmış. Şimdi o kadar temiz ki bakın karşılıklısınız. Partnerinizin, eşinizin uğraşı fazla. Bir balık tutmuş elinde. Aslında evine dair tuttuğu balık var. Sanki ortaklı bir iş var ya da abisiyle, ablasıyla ailevi bir iş yaptığını, aile sektörü, yani aile ne denir ona? Aile şirketiyle alakalı bir şey, yani bir sektördeler bu aile. Hani belki ayrı dükkanları varsa bile aynı sektörde bir aile var. Hani herkesin işle alakalı bir fikri var çünkü ya aile şirketidir ya da aynı çerçevede çalışıyorlardır. Onunla alakalı bir uğraşı olacak eşinizin. Sizin aslında artık bu aranızdaki sorun ya da problemin zamanla kalktığı yönünde görüyorum. Karşılıklı bir çift görüyorum. Hanenin ortasında tertemiz mantar ve bir de çocuk görüyorum arkadaşlar ben burada. Hani Ne olursa olsun sanki çocuk için devam edecek bazı şeyler var. Ya da şunu söyleyebilirim, ben ayrıldım bir çocuğum var diyorsanız çocuksuz bir insanla berabersiniz de adamın işleri vardır. İş yoğunluğundan dolayı tam olarak size ilgi veremiyordur. Ama ben burada bir çift, bir partner görüyorum. Bunu herkes kendi hayatına göre değerlendirsin. Ya burada problem yaşayan çiftlerin boşanamadığı ya da işte devam ettiği yönündedir bu bütünlük. Ya da burada bir konuşmalar var ama burada hayatınızda karşınızda çok güçlü bir karakterle beraberlik, bir birliktelik görüyorum burada ben. Yani bitmiş bir evliliğini olan kişiler tabii ki de yeni biri olarak değerlendirecek bu yorumlarımı. Onun dışında bir kere çok tertemiz bir kalp görüyorum. Kalbinizi ferah tutun mesajı veriyor aslında bu fal bana. Şimdi buradaki partnerinizin hakikaten uğraşı fazla. Özellikle iki büyük abisi, babasının da sanki anlatabildim mi? Böyle bir amcadır belki, bu abidir bilemem. Üç kişiler sektörlerinde çalıştığı yerlerde ama etrafta da laf söyleyen, fikir verenleri de çok. Bir kere partneriniz olarak değerlendirdiğim adamın hakikaten biraz böyle eline bir şey almış mikrofon gibi kendini duyurmaya çalışıyor. Çok da güzel kısmet tutuyor aslında. Bir balığı var. Onun fikrinin dinlense işleriyle ilgili olan sıkıntılarınızın hafifleyeceği mesajı veriyor burada. Sonrasında bu işlerle alakalı bazı netlikler kazanacak arkadaşlar. Bir karışık dönem var orada ama sizin adınıza hayırlı sonuçlanıyor. Yani bu haneyi maddiyatsızlık değil de işlerle ilgili olan sonuçlanacak olan durumlar hakikaten temiz. Ben burada şey görüyorum. Orada belirsizlik sizin hanenizdeki belirsizlik değil. Çok temiz bir N harfi var bu arada. Sizin belirsizliğiniz değil. İşteki belirsizlik durumlarının azalarak şiddeti, o ilk baştaki kaos ortamı azalarak sakin bir stabilliğe ulaştığını görüyorum. Gözlük takan bir insan, yüzü temiz, tombik, yanaklı bir insan bu. Bu karışıklığı dışarıdan sizin hayrınıza olacak şekilde izleyip müdahale edecek. Arkadaşlar sonrasında ben çok net güçlenmiş bir insan, karşılıklı konuşan, hani şey gibi yani sıkıntılı hissettiğiniz kişi her kimse partneriniz olarak diyorum çünkü. Affet beni diyor yani, barışalım diyor ya da haklıydın ben ilgilenemedim, yoğundum kafam diyor yani. Ben bir burada Ş, Ç harfleri çok baskın böyle harfler görüyorum ve 40 çıkmış. Yani 40 rakamını çok net görüyorum arkadaşlar. Hani şu noktaya bu işlerin hani aile şirketindeki karışacak ortalık dediğim noktanın altında bir 40 çıkmış. Sanki o karışıklıklar sonrasında bir 40 gün o böyle net stabil geçecek olan olay mesajı var burada. Hatta gözlüklü insan da sizi orada öyle güzel rahatlatıyor ki konuşmalarla. Sonrasında partnerinizin karşınıza geçip haklıydın, seni dinlemeliydim, senin dediğini yapsaydım keşke. Yani sizi burada yüceltecek bazı konuşmaları olacak.
Partnerinizle alakalı. Kadın arkadaşlarım yumurtalık sıkıntısı görüyorum. Yumurtalık uyarısı veriyor. Bu bebek düşünen sol taraf diyor. Sol yumurtalıkla alakalı sıkıntı var gibi çıkmış burada. Bebek düşünen arkadaşlarım için hemen ağız ağza vermiş iki konuşma var. Yani bir tedavi sürecinin başlamak durumunda kalabilirsin uyarısı da olabilir. 5 ay sonranıza çıkmış bu. Bu arada tarih verdiğim fallarda şunu belirtmek istiyorum. Bir fincanın tarihçesi vardır arkadaşlar. Bir geçmiş bölümü, bir gelecek bölümü, bir şu an bölümü, önümüzdeki 3 aylık 5 aylık süreçten mesajlar verir bize. Ya bir fal 10 yıl sonrasını göremez. Bunun için küre lazım. Şimdi ben tarihçeyi o yüzden belirtiyorum. Çünkü bu fincana niyetlenen arkadaşlarımın, bu falı dinleyen arkadaşlarımın niyetince bir tarih aralığı veriyor her fincan. Ben de bunu size rehber olmaya çalışıyorum açıkçası. Şimdi bakalım bize tabağımız neler söylüyormuş, hep beraber dinleyelim. Evet, öncelikle biraz süzülmesini bekleyeceğim. Yavaş yavaş akacak olan bir sıkıntınızın, iç sıkıntınızın olduğunu görüyorum. Y harfinde bir iş tarafında çıkan bir kişiyle karşılıklı konuşma mevcut. Ama akpak ya, ben şimdi göstereceğim size. Yani şimdi burada iş hayatınız akpak. Yani şurada bir karışıklık var. Aile içi bir karışıklık var. İşinizle alakalı olan bir durumun aileye yansıyacağı çok net yansımış. Şimdi P harfi görüyorum, P. Yani bunu ben oradakini çok netleştirememiştim ama buradakini çok netleştirdim. O yüzden P harfinde bir insandan gelecek bir haberiniz var. Bir karışıklık içerisindesiniz. 4-5 ay sonranız için verebilecek tarih dilimine göre aile fertlerinin tek tek sıraya dizildiği, bir şeyleri artık hale yola koymak için karar vermek aşamasına geldiğini görüyorum. A harfinde bir insan yaşatacak bir sıkıntı gibi güçlü bir insanın inatçı çıkışı var. Ben onaylıyorsam olur, ben onaylamıyorsam olmaz diyor bu insan. Ailenizin nazar demeyeceğim bunu ama çok konuşuluyor ya. Hani aşiret gibi çok kalabalık, hani böyle çok kardeşli ortam, çok kalabalık akrabalı ilişkiler var burada. Herkesin birbiriyle alakalı bir bağlantısı var gibi. Hani bunu evli arkadaşlarım çok kardeşli değiliz diyorsa hanenin içidir bu. Hani sizin eşinizin ailesiyle sizin eşinizin ailesi, yani eşiniz ve sizin aileniz bir araya gelecek demektir. Diş sıkıntısının olduğunu çok net görüyorum. Bir insanın yaşadığı bir problem. Ama akpak ilerliyor yani. İş hayatınızı bu karışıklıktan sonrasında adınıza güzel sonuçlanacak demem çok olası. Çünkü çok güzel aydınlanmış bir iş tarafınız var. Şimdi balıklarınızın kuyruklarına bakın. İki kişinin karşılıklı olduğunu görüyorum. Arkadaşlar partneriniz, burada dedik sizsiniz. <clears throat> Y harfi var. Karşınızda bir balık var. Bu bir kısmet. İnsanlar bu kısmetinizin üzerine oturmuş ki ağaç da var. Yani kalabalık olan tarafla karşılıklısınız. Resmen orta yol bulunmuş bir anlaşma var. Bir çiftler arasında bir toparlanma var. Araya aileler girdiyse bile artık düzelme var. Ya da bizzat evlilik arifesidir bu. Çünkü iki tarafında kalabalığıyla karşılıklı olma var. Yani ben buradaki toparlanmayı olumlu görüyorum. Altta iki güçlü insan karşılıklı, üstlerinde kalabalık aileleri var gibi sanki konuşmalar var burada. Şurada tertemiz köklü bir ağaç çıkmış ya. Yani bakar mısınız, resmen hayat ağacı gibi kökü de var böyle. Hani şuradaki gövdesini görmüşsünüzdür. Kocaman dallı budaklı bir ağaç bu. Murad ermek demektir. Hem iş tarafında hem aile tarafında çıkmış. Yani sizin ailelerle alakalı iş birlikteliğinizin olabilecek olduğu mesajı veriyor ama adınıza hayırlı sonuçlanacak diyor bu fal. Partnerinizle alakalı partnerinizin güçlendiğini görüyorum. Balinaya bakın. Yani çok ben burada kuyruklu kuyruklu balıklarınız var. Bu adam, bu kadın, bu sizin nasibiniz, kısmetiniz insan geliyor ve aile artık bütünleşme yolunda ilerliyor. Konuşmalar adınıza hayırlı oluyor. 3 rakamı çok net, yanında balıklar var. Ayın 3'leri uğurludur. 13'ü, 23'ü, 3. ay. Yani 3. hafta. Bir şeylerin cevabını 3 baskın bu falda. Yani 3 hafta sonranız. Ayın 3'ü, 3. ay gibi değerlendirebilir. 13'ü 23'üne dikkat edin. Sizin adınıza bazı sonuçlanacak şeyleri ayın üçlü rakamları verecek mesajı var burada. Şimdi partnerinizi iki kişi oldukça gururlandıracak, destekleyecek arkadaşlar. Partnerinizin sırtına aldığı bir sırt çantası gibi iki insan da onu sen yaparsın, halledersin diye destekliyor. Dimdik karşınıza çıkıyor. Hayatınıza yeni biri girebilir. Hayatınıza girerken de güçlenerek gelecek bir kişi var. Bir nasibiniz var burada gördüm. Bu arada boynuzları çıkmış, koç başı çıkmış burada. Yani bir insanın koç burçlu bir insan olduğu anlamına gelebilir. Böyle yorumlayabilirim ama hakikaten koç kadar inatçı olduğunu görebilirim. Bu aile büyüklerinden bir tanesi var dedim ya. Bu insan ya koç burcundan ya da koç kadar inatçı. E harfi var gibi. Yani bu işle aileyi etkileyen iş tarafınızda koç kadar inatçı bir insan var. Onun düz doğruları var. Bunca kalabalık A diyorsa bu insan Z der. Bu kadar kalabalığı alabilir karşısına, o kadar inatçı. Bunu dedeniz, babanız, abiniz, amcanız diye değerlendirebilirsiniz. Bu bir erkek. Bu erkeğin doğrularını kırmak çok zor.
Yani onun köşeleri çok net çıkmış. Onu destekleyen bir ya da iki kişi var ama kalabalık, çoğunluk aslında onun gibi düşünmese de bu insan dediğim dedik bir insan. Yani ya bunu böyle kabulleneceğiz diye sonuca varıyorsunuz ya da bu kalabalık herkes kendi dediğini dinliyor, okuyor, söylüyor. Ne söyleyen var, dinleyen var dedi. Yani böyle bir belirsizlik aile içerisinde konuşmalar var ama sonuç olarak ben bu falı hayırlı sonuçlandığını, ağaçla bittiğini görüyorum. Muradınıza erecek olduğunuz anlamına gelmekte yani. Benim görebildiklerim böyle arkadaşlar. Dilimin döndüğünce sizlere aktarmaya çalıştım. Falımı bitirmeden kendime dair bir şeyler söylemiyorum. Sonundaki konuşmalarımı da çok seven arkadaşlarım, izleyenlerim var. Öncelikle dinlediğiniz için çok teşekkürler. Tüm yorumlarınızı mutlaka okuyorum. İyi ki varsınız. Dinleyen, destekleyen herkese selamlar. Çok teşekkürler buradan. Kanalıma abone olabilirsiniz desteklemek için. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde de gün içerisindeki yüklenen videolarımdan haberdar oluyor olacaksınız. Ben artık gün içerisinde 2 tane video yüklüyorum. Biri sabah 10'da, biri akşam saat 7'de yayına giriyor. Her biri farklı video zaten. Bunu ayırt etmek için de bir sürü farklı materyaller kullanıyorum arkadaşlar. Bunun dışında ben her zaman hayatım boyunca herkes gönlünün ekmeğini yesin demişimdir. Bu videoyu izleyen, bu fala niyetlenip kapatan tüm izleyenlerim adına aslında ben tek yürek gibi düşünüyorum. Çünkü çok güzel bir beraberlik var burada. Güzel bir bağ, enerji kurduk. O yüzden benim bu dileklerim sizleri de bulsun. Hani şey derler ya, kendi adına edilen dua kabul olmasa da bir başkasının adına edilen dualar kabul olur enerjisine ben çok inanıyorum. O yüzden izleyenlerim adına da ben dualarda bulunuyorum. Bu güzellikler sizlerin olsun, bir an önce gerçekleşsin inşallah. Ve Rabbim herkesin gönlünün ekmeğini yedirsin. Tabii ki de sizlerin de. Şu süreci bir an önce atlatalım isteyenlerdenim tabii ki de herkes gibi. Başta sağlık demeyi öğrendik diye düşünüyorum. Sağlığımız yerindeyse sonraki sorunların her biri tek tek açılır. Yani kul sıkışmadan Hızır yetişmez diye bir laf vardır. Ben hepimizin Hızır'ının yetişeceğine inanıyorum arkadaşlar. Yeter ki şu süreci atlatalım, sağlığımız yerinde olsun. İnsanoğluyuz, sınanıyoruz. Tabii ki de herkes dertli ama herkesin bir çıkış noktası keşke bir an evvel olsa ama oluyor yani. Yaşayıp oluyor, üzülerek oluyor. Bir şekilde sonuca ulaşıyoruz. Dilerim en kısa zamanda en acısız şekilde herkes sonucuna, alacağı cevaplara, dertlerini hangi kapı açıyorsa, hangi kapıyla o dertleri bitirebiliyorlarsa o kapı onlara açılsın isterim. Benim görebildiklerim böyle, söyleyebileceklerim de bunlar. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Başta sağlık tabii ki de. Sağlığımız yerinde olsun. Geri kalan hallolur diyorum. Sağlıklı kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.